Selamlar. Bir gün görüşemedik, hemen özledim ben buraları. Bugün 14 saat çalıştık. Maşallah maşallah deyin. 14 hocaya yakışır bir çalışma oldu. 14-14. Neyse. Bugün hakikaten AYT ilk abandığım gün falan olabilir. Hani AYT matematikten bahsetmiyorum. AYT matematiğe abandığım tabii ki bir sürü gün oldu şu ana kadar ama böyle AYT fene de gereken önemi verdiğim bir gün oldu. Bu yüzden memnunum. Ama zaten günün yarısı falan AYT kimyayla geçti. Ama hiç pişman değilim çünkü ilk üniteyi bitirdim. 11. sınıfın ilk ünitesini bitirdim. Şimdi ne halt yediğime geçelim. Öncelikle sabah benim ilk işim şey oldu. Şuradan videoları izledim. Zaten görünüyor. Bunları izledim, izledim, sabrettim. <laughs> Tabii ki bu arada hızlandırdım bazılarını. Şunlar da dinlendi. Bugün bayağı video izledim. Böyle. Sonra tabii ki şu kitapları göstermedim. Hemen gösterelim. Ben dün bu kitapları aldım. Favori hocalarımdan. Şuna dün başladım. Buna bu sabah başladım. İkisine de ilk görüşümden bahsetmem gerekirse ikisine de bayıldım. Bayıldım gerçekten. O kadar güzel kitaplar ki kesinlikle hani bir kamp takip etmeyi falan düşünüyorsanız kesinlikle öneririm. İkisi de çok güzeller. Zaten canım hocalarım gerçekten. Ben bunlar olmasa bir hiçtim. Sayısalcı falan olamazdım. Hala değilim de. <laughs> Neyse. Olacağız. Olacağız çok yakında. Önce kimyayı göstereyim çünkü biraz kronolojik sırayla göstermek istiyorum. Kimyadan başladık bugün. İlk ünitemizden hemen gösterelim. Buraları aslında ben bu konuyu hatırlıyordum ama dedim ki illaki unuttuğun bir şeyler vardır, eksiklerin vardır. Hani bu konuyu hatırlasam bile ileriki konularda her türlü o videoyu izleyeceksin. Sonuna kadar paşa paşa izleyeceksin. Dedim ki ilk konunun suçu ne? İlk konuyu da izle. İzledim. Zaten böyle bir iki unuttuğum kısım falan da varmış. Çok iyi geldi bu yüzden. İyi ki de izlemişim. Hiç pişman değilim. Hoca da çok güzel anlattı zaten. Sağ olsun. Böyle bayağı verimli geçti. İlk üniteyi bitirmek bir rahatlattı. Zaten bundan sonraki üniteden itibaren sıkıntılaşıyor. Bu testler zaten mükemmeldi böyle çok tuzak zannediyorsun, tuzak yok. Normal zannediyorsun, tuzak var falan. Böyle o kadar güzeldi ki soruları.
Yani bayıldım. Bu böyle. Tam kronolojik olmadı ama gene de. Neyse şunlar bir aradan çıksın. Dün ben bundan ilk iki günü yapmıştım. Bugün de üçüncü gün olarak bağıl hareketten işledik. Çok bir şey yapmadım bugün, dediğim gibi. Bugün biraz fazla AYT kimya ağırlıklıydı. Buraları yaptım. Vektörleri tek oturuşta bitirdim gibi bir şey oldu dün. Kolay konu zaten, vektörleri çok uzatmaya gerek yok. Bağıl hareket biraz uzun. Buradan ben bu kitabı zaten alalı çok olmadı. Sadece bir 12. sınıfın birkaç kısmı falan dolu. En baştan başladık. Bu kitap zaten çok güzel soruları. 3, 4, 5 kalitesi ders tutarım. Buradan bayağı çözdüm ya. Bunu da ilk üniteyi bitirdim sanırım. Galiba bitirmiştim buradan da. Çok güzeldi soruları. Bunu da iyice oturttum konuyu. Hani bir daha kaçmaz herhalde buradan soru diye düşünüyorum. Umuyorum ki kaçmaz. Bir daha dönmek istemiyorum bu konuya. Yani yeterince soru çözdüm bugün. Yeterince bu konuya maruz kaldım. Yani neredeyse sanırım 6 saatim falan zaten kimya çalışmakla geçti bugün. Ama eğlenceliydi. Aynen ilk üniteyi bitirmişiz buradan da. Geometrimiz var. Buradan da daireye geçmiştim dün sanırım. Dairede alan falan var ya. Oralar. Çok unutmamışım bunları. O yüzden video izlememe falan gerek olmuyor geometride. Böyle çok çözmedik buradan. 3 test falan vardı sanırım. Branş denememiz. Ya bunu her aklıma geldiğinde biraz da dinlenme olarak görüp çözmeye çalışıyorum. Aksine beni daha da sinirlendiriyor ama yani yapamadığın şeylerden kaçarak gelişemezsin. Bak mesela bu sefer kimyam çok güzel geldi. Bir gelişme görüyorum. Fiziğim her ne kadar gene berbat gelse de kimyada bir gelişme görüyorum. Öyleydi. Her fırsatta şundan bir tane bir tane çözüp bunu bu ay bırakmak istiyorum. Matematiklere geçelim. Buradan ikinci dereceden denklemleri bitirdim bugün. Dün başlamıştım da dün video gelmedi. Çok boşum var ya. Niyeyse yapamadım buraları fazla. Bunların hepsine döneceğiz. Buna sırf ayrı bir saat falan ayıracağım. Matematiğimiz var gene. Buradan da yeni konuya geçtim. Parabole geçtim. Parabol.
Çok güzel konu. Ama ben şeyi unutmuşum. Bu grafiğe bakarak parabolün denklemini yazıyorsun ya, onu unutmuşum ben mesela. Şunlar. O yüzden bunları çözmek çok iyi geldi. Hemen hatırladım. Sıfırdan öğrenmediğim için böyle şey oluyor, sadece hatırlatıyor hemen ve o soruyu artık çözebilir hale geliyorum. Tabii ki çok yapamadım gene. Ya vakit alıyor. AYT matematik bence zaten en vakit yiyen şey. Ama en yapılması gereken şey de. Burada biyolojimiz var. Bunu zaten günün en sonunda şey böyle baş ağrısından ölürken hadi devam, hadi biraz daha yapabilirsin. Elinden geleni henüz yapmadın diye diye kendimi zorlayarak bunu çözdüm ve çok sıkıldım. Yani sıkıldım ya. Çok fazla şey, soru tipleri birbiriyle o kadar aynı, o kadar aynı ki. Her soru aynı bilgiyi ölçüyor. Her soruda aynı şey. Sıkıldım ben bundan. Normalde aslında şu üniteyi bitirmek istiyordum artık. Kusacağım yani şu üniteden. Uf, çok da az kalmıştı ama yani tahammül edemedim. Gerçekten tahammül edemedim artık. Sıkıldım TYT çözmekten. Ama yine de netler iyi gelmiyor. Artık aynı soru tipini çözmekten sıkılana kadar soru çözdüm TYT'den ama hala iyi gelmiyor. Neyse. Bir tane geometri denemesi çözdüm. Geometri dediğim üçgenler denemesi. Başları bayağı iyi ama sonlarda patladım. Neyse, sorun değil. Bu da böyleydi. Ve günün en sonu. Bunlardan açtım. Hemen bulayım. Şey kalmadı araya, atacım kalmadı. Buradan tam şu zor tipleri çözecektim. Çözüyordum. Sonra ben bir yapamadım. Kafam çok yorgun. Dediğim gibi 13 ile 14. saat arasında ben bir mental çöküş mü desem artık, böyle beyinsel çöküş yaşadım. Bu yüzden dedim hadi biraz moral olsun, yapabildiğim şeyi çözeyim. Şöyle bir test kolaylardan çözdüm. Hani biraz da şeydi bu. 13 saat 40 dakika falan dedim ki ben bunu 13.40'da bırakmam, bu 14 olacak dedim. Bu yüzden çözdüm bu geometri kitabını. Bu da böyleydi. Bu çalışmamız da böyle bitmiş oldu. Yeni rekorumuz bol bol AYT. İlk ünitenin bitmesi beni çok rahatlattı şu an. Direkt gazlardan başlayabileceğim ve gazlar zaten en sıkıntılı konu.
Böyle bir gün oldu. Bu arada dün ben asıl amacım bu kitapları almaya gitmek değildi. Benim dün asıl amacım MSÜ başvurum için E-Devlet şifresi almaktı. Gittim, E-Devlet şifremi aldım ve başvurumu yaptım. Hiçbir sıkıntı yok. Artık sınava hazırız. 45 gün falan var galiba. 44-45 gün falan var. Öyle. Bir tane çok sevdiğim bir arkadaşım bana bir sürü TYT denemesi verdi. 4 tane sanırım. Onları da çözeceğiz bu tatilde. Buradan kendisini bol bol öpüyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Öyle. Zaten hiç TYT denemem yoktu evimde. Hepsini bitirdim, şeyi vardı. Bilgi Sarmal'ın kontrol denemeleri falan vardı. Onların hepsini ben yazın çözdüm. Bu yüzden elimde hiç denemem yoktu. Sağ olsun. Onları çözeceğiz. Aynı zamanda deneme kulübümde de bu önümüzdeki haftada falan çok fazla deneme var. Önümüzdeki hafta değil galiba. Ondan sonraki hafta. Neyse işte. Tatilde çok fazla denemem var. O yüzden bol bol TYT çözüp MSÜ'ye iyice hazırlanmalıyız. MSÜ'de de inşallah iyi yaparız.